Var mısın başlıyor.
Galatasaray Süper Lig'de yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan etti ve beşinci yıldızını taktı. Peki Galatasaray'ın Kayserispor'a karşı aldığı bu galibiyette hakem ne kadar etkili oldu? Maçın gidişatını ne kadar etkiledi? Değerli izleyicilerimiz, Var mısın programına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ben Onur ve ChatGPT maçtaki tartışmalı pozisyonları ele alacağız ve değerlendireceğiz. Sizin de hakem hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Yorum kısmına görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Hedef bin abone yolunda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle içerikleri daha fazla görmek için videoyu beğenip like atmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Onur, hoş geldin.
Hoş buldum.
İlk pozisyonumuzla başlıyoruz. İlk pozisyonumuz Galatasaray'ın yirmi beşinci dakikada attığı gol offside gerekçesiyle iptal olmuştu. Bu pozisyonda sence kalkan bayrak doğru mu? Offside kararının iptalini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya offside kararı doğru çünkü Barış Alper topu ayağından çıkardığında Osimhen zaten rakip stoperi net bir şekilde önünde kalıyor. O yüzden pozisyonda offside bayrağı kalkması doğru. Ama pozisyonda şöyle bir şey de var. Barış Alper Osimhen'e pas atarken topu almaya çalışıyor orada ve Gökhan Sazdağı'nın ayağına temas ediyor. Yani pozisyonda bence offside verilmeseydi bile bu pozisyona faul verilip gol geçersiz sayılabilirdi. Ama özet olarak baktığımızda pozisyonda offside kararı doğrudur.
Bu pozisyonda ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu pozisyonda hem faul hem e, offside var. Barış Alper orada bir faul yapıyor. Devamındaki pozisyonda offside. Ya çok da uzatmaya gerek yok çünkü hem faul hem offside biraz bariz. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
yirmi beşinci dakikada Galatasaray'ın attığı gol, Osimhen'in ofsaytta olması nedeniyle iptal edildi. Osimhen topa yöneldiği ve savunmanın dengesini bozduğu için aktif oyuna etki etti. Bu da kurallara göre ofsayt sayılır. VAR incelemesiyle karar netleşti. Golün iptali doğru.
O da bizimle aynı fikirde, bu pozisyonda golün iptalinin kararını doğru buluyor. Şimdi ikinci pozisyonumuza geçelim. İkinci pozisyonumuz Galatasaray'ın yirmi altıncı dakikada bulduğu gol. Bu golde korner kullanıldığı esnada arka direkte Davinson ve Ali Karimi arasında biraz itişmeler oluyor. Sen burada faul kararı çıkması gerektiğini düşünüyor musun? Sence gol iptal olmalı mıydı?
Ya ilk başta ben de faul gibi gördüm hızlı pozisyona bakınca ama VAR kameralarına bakınca aslında orada bir detay var. Top ön direğe atılırken Ali Karimi Davinson'u engellemek için çekiyor ve Davinson da doğal olarak elini çekmek için bir refleksif bir hareket yapıyor. O arada sıkıntı şu, arkasında atlamak da ön direğe koşmaya çalışıyor ve Davinson'un eline çarpıyor aslında ön direğe koşmaya çalıştığı için. Zaten Davinson'un el hareketlerine baktığımızda da hani çarptığını gördükten sonra hemen iki elini de yukarı kaldırıyor, yani bilerek yapmadım diye, yani faul yapmadığını da göstermeye çalışıyor. Bence faul değil, faul olmamasının sebebi de Davinson'un refleksif bir hareket yapması ve atlamanın arkasında kalıp görmemesinden dolayı faul değil diyorum. Yani pozisyon faul değil, golün verilmesi doğru bir karar.
Bence bu pozisyonun faul olduğu zaten Davinson hareketlerinden bile anlaşılıyor. Gol olduğunda direkt bir panik halinde. Ki yaptığı müdahale de bence gayet sert. Ondan dolayı bu pozisyon iptal olmalıydı. Ali Karimi'nin onu o kadar ittiğini ben düşünmüyorum. Çünkü Davinson önünde bir perdeleme yapıyor. Ali Karim onun önüne geçmeye çalışıyor. Sonrasında Davinson önce ona, sonra da Attamah'a bir faul yapıyor. Yani burada iki faul var. Bence bu gol iptal olmalıydı. Yani bu pozisyonda Davinson ilk kere faul yapıyor. Ondan dolayı bu gol bence iptal olmalıydı. İptal olmasa bile Galatasaray maksimum iki dakikaya tekrar atardı ama bu golde bence faul var. ChatGPT ne demiş ona bakalım.
yirmi altıncı dakikadaki Galatasaray golünde arka direkte yaşanan ikili mücadele faul seviyesinde değil. Galatasaraylı oyuncu rakibini tutmuyor, itme ya da çekme yok. Pozisyon top odaklı ilerliyor. Bu tarz fiziksel temaslar kornerlerde normal kabul edilir. Hakem golü verdi ve V A R'da müdahale etmedi. Karar doğru, gol geçerli.
Her hafta tartıştığımız pozisyonlardan biri ChatGPT yine faul yok dedi. Buna sanırım bir kez bile faul demedi. Fenerbahçe'de de konuştuk, Galatasaray'da da konuştuk, hiçbirinde faul demedi. Bunda da demedi. Şimdi son pozisyonumuza geliyoruz. Bu maçta çok fazla pozisyonumuz yok. Son pozisyon seksen dördüncü dakikada Morata yerde kalıyor kaleciyle karşı karşıya pozisyona ve hakem penaltı veriyor. Burada penaltı doğru mu? Sarı kart yeterli mi?
Penaltı kararı doğru çünkü Bilal Bayazıt açık bir şekilde Morata'nın ayağına temas ediyor. Yani topa müdahale etmeye çalışırken Morata'ya kayıyor. Penaltı kararı doğru, sarı kart da doğrudur. Bu kadar.
Pozisyondaki penaltı kararı çok net doğru. Bilal Beyazıt toptan bağımsız tamamen Morata'nın ayağına giriyor ama bence burada bir bariz gol şansı da söz konusu. Ondan dolayı Bilal'e bir kırmızı kart da çıkabilirdi açıkçası. Çünkü Morata'nın etrafında hiç kimse yok. Kaleciyle karşı karşıya geçse boş kaleye golü atacak. Ondan dolayı bence bu pozisyonda Bilal'e de bir kırmızı kart çıkmalıydı. Yani penaltı kararı doğru. Bilal Beyazıt'a da bir kırmızı kart. Bakalım ChatGPT ne demiş?
seksen dördüncü dakikada Morata kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda net bir müdahaleyle yere düşüyor. Kaleci topa değil, doğrudan oyuncuya temas ediyor. Bu yüzden penaltı kararı doğru. Ancak pozisyonda topa hamle olduğu için çifte ceza kuralı devreye giriyor. Bu nedenle kırmızı değil, sarı kart çıkması da doğru.
O da bu pozisyonda seninle aynı fikirde. Sanırım üç pozisyon üçünde de siz üçünüz aynı payda buluştunuz. Ben iki pozisyonda sizden farklı düşündüm. Sana son olarak şunu soralım. Maçın hakemi Ali Şansalan'ı on üzerinden puanlar mısın? sıfır en düşük, on en yüksek.
Yani pozisyonlara baktığımızda üçte üç aynı gidiyoruz. Ama dediğim gibi hiçbir hakem her zaman onda on performans göstermez. Maçın genel performansına baktığımızda da maçta çok üst düzey bir şey olmadı. Yani üç pozisyon dışında top iki takıma da git geldi olduğu için çok ortada bir maç izledik. Goller ve bu pozisyonlar dışında ortalama bir maçtı. O yüzden on üzerinden yedi veriyorum ben hakeme. on üzerinden yedi.
Genel olarak senin dediğin gibi maçta zaten çok büyük pozisyon yoktu. Maçta biraz daha tempoyu Galatasaray yönetti. İlk otuz dakika hariç. Golü attıktan sonra rahatladı. Ancak baktığımızda maçın içinde hakemin kart standardı yoktu bence. Ya Torreira'ya vermediği kırmızı kart falan var mesela. Zaten ben üç pozisyon ikisinde de fark düşünüyorum. Ondan dolayı ben hakeme on üzerinden dört veriyorum. Şimdi ChatGPT ne demiş ona bakalım, on üzerinden kaç vermiş. Genelde puan standardı en yüksek kişi o. Bakalım.
Hakem maçın temposunu iyi yönetti. Oyunu gereksiz yere kesmedi. VAR ile işbirliği sağlamdı. Özellikle ilk gol pozisyonunda doğru destek aldı. Kart standardı tutarlıydı. Agresifliği düşük bir maçta kontrolü elinde tuttu. Kritik kararların hepsinde doğru yerde durdu. Pozisyonlara yakındı. Oyuncularla iletişimi sakin ve otoriterdi. Gereksiz gerilim yaratmadı. Sonuç: hakeme puanım sekiz buçuk. Galatasaray Kayserispor maçında hakem çok iyi bir yönetim gösterdi. Tüm kritik kararları isabetliydi. VAR ile uyumlu çalıştı ve maçın kontrolünü hiç kaybetmedi. Ufak tefek yorum farkları olsa da maçın sonucu etkileyecek bir hatası olmadı. Güvenli ve başarılı bir performans.
O da hakeme on üzerinden sekiz buçuk vermiş. Buçuklu puanlar vermeye bayılıyor ablamız. Ya genel olarak seninle aynı fikirdeydi ama senden yüksek puan verdi. Bunu görmeye zaten alıştık biz. Ama ben yorumlar çok farklıydı. İlk defa bu kadar ters düştük sanırım. Değerli izleyicilerimiz, Var mısın? Bitti. Tabii bu videoluk bitti. Bir sonraki videoda görüşene dek K G T V ile kalın. Hoşça kalın. Hedef Milyon'da kanalımıza abone olmayı unutmayın.